Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Brawl Stars'dayız. Şunun sesini biraz kısalım. Sizinle beraber yeni gelen Mortis ve yeni gelen şeylere bakacağız arkadaşlar. Şurada çok güzel bir Mortis var. Bunu sizin beğenmeniz üstüne alacağım. Hatta bu e, size bir hesap hediye edeceğim arkadaşlar. Efsanevisi olan. Tabi beğenir, beğenenlere ve abone olanlara hediye edeceğim. Ben de sözümde dururum. beş yüz bin abone olursak arkadaşlar size çok güzel bir hesabım var. Hemen onu göstereceğim. Şuradan da şeyleri alalım. Şöyle Brawl Pass var. Görevlerde bayağı güzel görevler geldi. Sizlerle birkaçını bunlarla beraber yapmayı düşünüyorum. Ardından size güzel bir hesap hediye edeceğim. Hemen şuradan önce size bir hemen hızlı bir şekilde kendi hesabımı göstereyim. Şöyle Nita görüyorsunuz. Shelly, Nita, Colt, Bull. Ondan sonra Crow'umuz var arkadaşlar. ikide iki hepsi aksesuar çıkmadı. Çıkartacağım, alacağım ya da. Şöyle güzel bir hesabımız var. Spike'lı bir hesabımız var arkadaşlar. Videonun ortalarına doğru ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar, Crow'la bir kaç maç, maç atalım. Sizler de görün nasıl oynadığımı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ben öyle ısrarcı değilim. Yani kendi arzularınız ve görüşleriniz var. <clears throat> Şurada hemen Brock var. Brock'u hemen keselim. Şurada arkada al onu sen. Şöyle sen de gittin kardeşim. Anam anam. E, atamadım ya. Gel Brock. Kardeşim bizi öldürecekler. Kaçayım hemen şöyle. Hiç de yük alamadık, iyi mi ya? Şurada bir Carl var. Hemen onu da alalım. Sen oradan sıkıştır. Dur, ulti de olacak hemen şunun üstüne. Boşa kullandım. Evet arkadaşlar. İnternet orada bir donma oldu. Kusura bakmayın. Hemen diğer hesabı ben size göstereyim. Diğer vereceğim çekiliş hesabını.
Evet arkadaşlar, burada diye isterseniz at değiştirebiliyorsunuz ücretsiz. Hemen ben size şöyle göstereyim. Bakın bir tane Spike var arkadaşlar. Fena değil. Bedavaya vereceğim size. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. beş yüz bin beş yüz abonede ben size bu, bu hesabı vereceğim. Şu hiç fena değil yani. B C var. Piper, Frank ve bir tane efsanevisi var arkadaşlar. O da Spike. Ondan sonra altın bakımında altmış altını var. Hiç fena bir hesap değil. Öyle yani arkadaşlar. Size bu hesabı vermeyi düşünüyorum. Eğer abone olup like atarsanız bu hesabı alabileceksiniz. Ben sizinle çark yapacağım. Hatta sizlerle önünde canlı yayın da yaparım. Ee, kendinize dikkat edin. Abone olmayı tekrardan çok söyledim. Kusura bakmayın ama abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.